Herkese merhabalar, ben Mina Dovranova. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle serbest kenarı tamamen zarar görmüş, yanlardan eskilmiş ve yapısı ciddi şekilde bozulmuş bir tırnağa işlem yapıyor olacağım. Adım adım sizlerle paylaşacağım. İlk adım tabii ki sağlıklı çıkartma işlemi. Her işlemde olduğu gibi öncelikle eski malzemeyi sağlıklı bir şekilde doğal tırnağa zarar vermeden çıkartıyorum. Unutmayalım, doğru bir çıkartma sonucun kalitesini belirler. Tırnağın yan kenarlarında belirgin bir deformasyon var. Bu genellikle iki sebepten kaynaklıdır. Manikür sırasında yanlış teknikle törpü ya da pens kullanımı. İkinci sebep ise müşterinin evde kendi müdahalesi. Bu tarz hatalar şeytan tırnak oluşumunu ve serbest kenarın zamanla zayıflamasına neden olabilir. Eksik kenarları yeniden oluşturmak için şablona ihtiyaç duymadan jöle kıvamındaki yoğun yapılı bir jel ile çalıştım. Bu tip jelin en büyük avantajı akma yapmaması. Yani bir tırnakta çalışırken diğer parmaklarda formunu koruyor. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta fırçaya baskı yapmadan sadece yön vererek çalışmak. Fırçayı bastırmak değil, yönlendirmek gerekir. Polimerizasyon süresinde ise jel uygulamasından sonra tırnakları otuz saniye boyunca makinede kurutuyoruz. yirminci saniyede çıkartarak hafif sıkıştırma işlemi uyguluyoruz. Bu sayede hafif bir C kıvrımı elde ederek daha estetik ve dayanıklı bir yapı kazanıyoruz. Yanlardan minimal bir törpüyle formu bozulmadan sivri küt şekil veriyorum. Ekleme yapılan bölgelerin serbest kenar çizgisine özellikle dikkat ediyoruz. Son olarak üzerine ultra ince bir yapıyla jel kaplama yaparak doğal tonlarda bir French uygulaması yapıyorum. İşlem süresi toplam bir saat kırk beş dakika sürdü. Burada önemli bir not benden gelecek olursa bu tarz tırnaklarda yapılan yanlış işlemler uzun vadede lateral onikolizis gibi ciddi tırnak hastalıklarına neden olabilir. Bizim buradaki görevimiz sadece estetik değil, aynı zamanda koruyucu ve restoratif bir bakım sunmaktır. Sonuç, doğru teknikle kaliteli ürün ve bilgi birikimiyle en hasarlı tırnaklar bile yeniden hayat bulabilir. Bu tarz içeriklerimin devamını istiyorsanız videomu beğenmeyi, geri dönüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içeriklerimde görüşmek üzere.